Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda okul çantamı hazırlıyorum. Part galiba 6, zaten bir yere yazmışımdır. Sonrasında şimdi böyle bir taraklı ayna götüreceğim. Yani tarağı için götürüyorum. Zaten ayna götürmüştük. Sonrasında az önce böyle bir şeyim vardı. Mr. D'den almıştım. Eğer doğum günü videosunu izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. İzlemediyseniz hemen gidip izleyin. Çok güzel bir video oldu. Böyle içine sıvı sabun koydum. Şimdi bir sticker yapıştıracağım üstüne. Yani ben bunu böyle sade kullanamam. Böyle yapıştırdım. Sonrasında el kremi koyuyorum. Benim ellerim hem kedim olduğu için hem de normalde de çok kuru ciltliyim. Onun için böyle çilekli bir şey alıyorum. El kremi alıyorum ondan yani burada. Böyle bir sticker önceden yapıştırmıştım. Sadece şu an bunun içinde az var. Doldurmak istedim ama bulamadım. Galiba annem götürmüş. Onun için bu şimdilik böyle kalacak. Sonra dolduracağım. Ve böyle bir aplikatörü de var. Bunu da alıyorum. Tırnağıma falan girmesin. Kitap götürüyorum. Sıkılırsam falan okurum diye. Bunun azıcığını okuyup bırakmıştım. Çünkü yeni bir kitap almıştım. Onu daha çok merak ediyordum. İki tane, evet, iki tane araç koyacağım. Yanım öyle istedi yani. <laughs> Bir sebebi yok. Sonra yine sıkılırsam <laughs> diye. Galiba ben bütün gün sıkılırsam diye bir sürü aktivite götüreceğim. Neyse. Böyle küçük boy eskiz defterimi götürüyorum. İki tane dosya götürüyorum. Bir tanesi Mr. D'den almıştım. Yine videosunu izlemediyseniz gidin izleyin. Böyle bu büyük biraz, yani içinde bir sürü sığar. Bunu da A101'den almıştım. Çok tatlı. Bir de bunu götürüyorum. Bir de deodorant götürmek istemiyorum. Onun için koltuk altı rulosu götüreceğim ama onu alınca götüreceğim. Deodorantım var ama o sınıfta çok kokar falan, astım olanlar var diye onu götürmüyorum. Bir de böyle bir şey götürüyorum. İçinde bir tane küçük bir makas. Bir de kitap için bunlardan götürüyorum. Toka olarak bir tane böyle bir toka. Bir tane böyle düz siyah. Bir tane de böyle. Diğeri de saçımda. Bu ikisini de götüreceğim. Bir de bu ikisini götüreceğim. Bir de ayrıyetten sakız alacağım. Bizim okulda teneffüslerde yasak değil. Onun için götürüyorum ama şu an evde biraz kaldı. Onu da bitiririm okula açılana kadar. Onun için onu şimdi götürmüyorum. Ama sonra koyacağım. Evet, son parti kaldı. O da çantamızın içine koymaya falan. O da sonraki videoda. Şimdilik bye.